Toroslar'ın zirvesinde tipik bir Türkmen kasabası. Baba Mehmet Davutoğlu, ticaretle uğraşan, ilme ve öğrenmeye önem veren bir Anadolu insanıdır. Eşi Memnune Hanım, Konya'nın insanı saran güzelliğini barındırmakla kalmayıp, iki kız çocuğundan sonra bu Taşkent kasabasındaki muhabbetli aileye bin dokuz yüz elli dokuz yılının Şubat ayında bir de erkek evlat verir ve adını Ahmet koyarlar. Taşkent. Anadolu'nun bu samimi kasabası, Ahmet'e Davutoğlu kimliğini kazandıran en önemli mekan. Annesi Memnune Hanım vefat ettiğinde Ahmet henüz dört yaşındadır. Mehmet Bey'in kısa bir süre sonra evlendiği Sefure Hanım'a Ahmet hep anne diye hitap eder.
Ailenin hakikaten en bariz özelliği birbirine çok bağlı ve muhabbetli bir aile olması. Bunda zannediyorum en önemli pay rahmetli babamızındı. Böyle çok Anadolu insanının irfanını temsil eden, çok çalışkan, ailesini ve insanları yine çok seven ve hakikaten çok basiretli, irfan sahibi bir insandı rahmetli babamız. Çok sevilen, elinden geldiğince herkesin problemini, kendi ailesini zaten çözerdi. Fakat yakın akrabanın, memleketlilerinin, hani böyle akil insanlar vardır, bir başını sıkıştığında öyle bir insandı, Allah rahmet eylesin. Ve Ahmet Bey'in potansiyelini çok küçük yaşta görmüş. Ee, tek erkek evladı olmasına rağmen kendi ticari hayatını e, sürdürmesi talebinde bulunmayıp onu ilme yönlendirmiş ve çok küçük yaştan itibaren şuurlanmasına katkıda bulunmuş. Nereye giderse yanına götürmüş, mitinge de gitse, toplantılara da gitse. Böylelikle onun yetişmesinde gerçekten çok önemli bir e, rol oynamış bir insandı.
Davutoğlu ailesi, Memnune Hanım'ın vefatından bir yıl sonra İstanbul Fatih'e yerleşir. Eğitiminin ilk dört senesi Hacı Süleyman Bey İlkokulu'nda geçer. Yine bu dönemde Kur'an-ı Kerim dersleri de almaya başlar.
Bize okumaya geliyordu. O hususu okudurduk. Öğleden sonra, okuldan geldikten sonra biz de okuyordu.
Bu çalışkan bir çocuktu. O zaman küçük, küçüktü ya, çalışkan yani. Ben bir sayfa verirsem o iki sayfa alıyordu. Yapayım diyor, hocam diyordu, yapıyordu. Geliyordu. Böyle, böyle okuduk işte. Elhamdülillah bitti. Bittikten sonra da camide hatim duasını yaptık. Orada dua oldu, mevlüt okundu.
Bahçeli evlere taşınınca ilkokulu orada bitirir. Yazısının kötü olması ilkokulundan miras kalacaktır ona. Başarısız olduğu tek ders resimdir ve ona da bir çare bulup ödevlerini ablasına yaptırır. El öpülmesinin bir gelenek haline geldiği bu ailede her sabah babaannenin duası yankılanır duvarlarda. Oğlunla ordu, kızınla oba olasın. Koç koç oğlanların ardına düşe. Dünyalar ayaklarına gele. Herkes sana akıl danışa. on iki yaşında yazdığı kompozisyon yıllar sonra hocası aracılığıyla babasına gönderildiğinde Ahmet'in büyüyünce ne olacaksın sorusuna verdiği cevap şaşırtmaz. Ben ne olursam olayım, ülkeme, milletime faydalı bir insan olayım. Türk ve Alman öğretmenlerin bir arada olduğu İstanbul Erkek Lisesi'ndedir artık.
Ee, öğrenci hareketlerinin yoğun olduğu bir dönemdi. Ee, bir gece e, solcu öğrenciler eylem olarak lisede namaz kılan sağcı bir öğrenciyi yakalayıp darp etmeye çalışıyorlardı. O da bendeniz oluyordum. Orada da bizi uzaktan izleyen böyle pijamalı şöyle şey bakan, ne derler, gözlüklerin arkasından ilginç bir şekilde bakan bir delikanlı vardı. Olay sözlü münazaradan çıkıp fiili sataşmaya dönüşünce müdahale etti. Hocayla öyle tanıştık. Orada bizi kurtardı.
Okumayı çok seven Davutoğlu'nun Kafka'dan Brecht'e, Fuzuli'den Farabi'ye kadar geniş bir yelpazesi vardır. Öyle ki bu özellik, küçük yaşlardan itibaren hocalık unvanını kazandırır ona.
Onun arayan adam olduğu dönem. Ben bu döneme Muallim Davutoğlu dönemi diyorum. bin dokuz yüz doksanlardan iki binlere kadarki dönemine Müceddit Davutoğlu dönemi diyorum. Arayan adamdan kurgulayan adama geçiyoruz. Bu dönem muallimliğe devam etmekle beraber daha orijinal fikirler geliştirdiği, bunları çevresiyle paylaştığı bir dönem. Üçüncü dönemi ise aşağı yukarı son on on iki yıllık dönem. Kurgulayan adamdan uygulayan adama geçtiği dönem. Ben bu döneme de Müellif Davutoğlu dönemi diyorum.
bin dokuz yüz yetmiş yedide liseyi birincilikle bitirir ve ardından Boğaziçi Üniversitesi'nde yeni başlatılan çap uygulamasını bitiren ilk öğrenci olarak siyaset bilimi ve ekonomi bölümlerinden bin dokuz yüz seksen dört yılında mezun olur. Aynı yıl kamu yönetimi bölümünde yüksek lisansa başlayan Davutoğlu, Mustafa Özel aracılığıyla eşi Sare Hanım'la tanışır ve evlenir. Aile apartmanına gelin gelen Sare Hanım bu aileye dört evlat verir. Eşiyle arasındaki muhabbet çocuklarında da aynı şekilde tezahür eder.
Biz hepimiz çok iyi biliyoruz ki Ahmet Bey bizim için her şeyin en iyisini ister ve çok küçük zamanları bile bizimle geçirmek için çok özel araç şeyler yapar, sağ olsun ayarlamalar yapar. Biraz bu konuda küçük çocuklarım, bizim dört evladımız var, ikisi büyük, ikisi daha e, yaşları küçük. O küçük evlatlarımız biraz bu süreçte büyüdüler. Yani onların çocuklukları, ilk okul yıllarından itibaren Ahmet Bey bu yoğunluğun içerisinde oldu. E, tabii çok sorumluluk sahibi bir insan olduğu için her zaman çok yoğundu. Hep çok çalışan bir insandı ama daha çok yanımızdaydı. Onun için iki küçük e, evladımız, oğlumuz ve kızımız e, biraz babalarıyla çok yoğun beraber olamadan büyüdüler. Onun için zaman zaman onlar sitem ediyorlar.
Davutoğlu ailesinin ona olan özlemini bir cümle özetler. Çocuk bakan değil, baba istiyor.
Ee, Babam bildiğiniz üzere çok yoğun bir insan ama hiçbir zaman bizi iki eli kanda olsa bile bırakmamış bir insandır. Yurt dışına gittiğinde bile önemli bir gün olsun her gün arar. Mesela toplantıdadır, toplantıdan çıkar arar. Hiçbir zaman bizi unutmaz. Yani normal bir babanın bize vere, yani normal işte bir baba çocuğuna nasıl davranıyorsa babam onun bu kadar yoğun olmasına rağmen iki katı bize öyle davranıyor. Evet, bazen hani biz de üzülüyoruz tabii yanımızda olmamasına. Ama emin olun bunu hissettirmiyor yani. Böyle o kadar bize bir saat bile görüşsek bile bizi alıyor, sarılıyor, e, gözlerimizin içine bakması yetiyor yani, öpmesi. Çok farklı bir baba. Çok seviyorum onu.
En küçük kızı Hacer, altı yaşındayken başbakana bir mektup yazar. Bir ricası vardır. Lütfen babamı işten kovun. Bir bakan, bir baba.
Bizim ailede bir gelenek var. Babamın e, başlattığı bir gelenek. Her çocuğa, her torununa bir isim takmıştır ama sonu her zaman kuşla biter. Benim ismim de Cilve Kuş. <laughs> O yüzden bana en çok kullandığı ad Cilve Kuş.
Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler bölümünde doktorasını yaptıktan sonra bin dokuz yüz doksan yılında Malezya Uluslararası İslam Üniversitesi'nde yardımcı doçent olarak çalışmaya başlar ve ailesiyle oraya yerleşir.
Malezya'da girdiği ilk derste sınıfı küçük bir Birleşmiş Milletler gibi olan Davutoğlu, onlara hitap edecek yeni bir kaynak bulmalıydı ve Konfüçyüs'ten Taoizme, Hint kültüründen İslam kültürüne kadar geniş bir alanı kapsayan metin kaleme alır ve onunla verir derslerini.
Ahmet Bey, e, Sayın Bakanımız Malezya'dan, Malezya'da öğretim üyesiydi biliyorsunuz. Türkiye'ye geri döndüğünde Marmara Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümüne öğretim üyesi olabilmek için müracaat etmişti. Onun öğretim üyeliği talebini e, kabul etmediler üniversite bölümündeki arkadaşlar. E, hakikaten tebessüm edecek bir gerekçe göstermişlerdi. Ahmet Bey'in çok geniş kapsamlı e, yayınları vardı. Uluslararası dergilerde çok çıkmış makaleleri vardı ve üstelik de sadece e, uluslararası ilişkilerle değil, siyaset bilimiyle, siyasi tarihle alakalı çok kapsamlı çalışmaları vardı. E, bize fazla gelirsin demişlerdi.
Malezya'daki üniversitenin siyaset bilimi bölümünü kurarak bin dokuz yüz doksan üç yılına kadar bu bölümün başkanlığını yürütür ve aynı yıl doçentlik unvanını alır. bin dokuz yüz doksan beş doksan dokuz yılları arasında Marmara Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünde göreve başlar. Doğulu bir akademisyen olmayı, batılı bir akademisyen olmaya tercih eden Davutoğlu, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında profesör olarak Beykent Üniversitesi'nde görevine devam eder.
Ahmet Davutoğlu Türkiye'nin en fazla ihtiyacı olduğu dönemde yetişen adamdır diyeyim. Hem de tam zamanında yetişen adamdır. bin dokuz yüz seksen dokuz doksan yıllarında Soğuk Savaş sona erdiğinde, bütün dünya yeni bir döneme girdiğinde, bütün dünya gibi Türkiye'nin de yolunu yönünü aramakta olduğu Soğuk Savaş sonrası dönemde elinde bir kitapla çıka gelen bir hoca Davutoğlu.
Beykent'te görevli olduğu yıllar bir telefon alır. Arayan ses şöyle diyordur. Ben dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel. Cumhurbaşkanı Demirel, Davutoğlu'ndan Türkiye'nin üyesi bulunduğu Michel Komisyonu'na gönderilmek üzere Kıbrıs meselesi üzerine bir rapor yazmasını istemektedir. Davutoğlu iki ay içerisinde raporu yazar ve teslim eder. Böylece yıllardır anlattığı meseleleri uygulamaya başlamıştır. Stratejik Derinlik kitabıyla adını duyuran Ahmet Davutoğlu'nu Abdullah Gül de Recep Tayyip Erdoğan da çok iyi tanımaktadır. Her seferinde köprü değil, merkez ülke vurgusu yapar Davutoğlu. Ülkenin içinde bulunduğu zorlu günlerde Osmanlı'daki gibi içinde bulunduğu coğrafyayı kucaklayıcı bir politika izler.
Ahmet Bey'in medeniyet eksenli duruşu ve bir de uzun vadeli bir perspektifle meselelere bakışı bizim için çok önemlidir.
Bu iki özelliği, yani beni de en çok etkileyen belki benim de gıptayla baktığım bir konudur. Meselelerimizi Ahmet Bey kısa vadeli ve e, palyatif bir takım tedbirlerle ilgili olarak bakmaz. Geniş bir teşhis ve analizden sonra uzun bir perspektifle ele alır ve bunu da ele alırken bir duruşu, bir ekseni vardır. Onun üzerinden hareket eder.
Davutoğlu'nun Sünni ve Şiiler arasındaki gerilimde İstanbul'da yapılan uzlaşı toplantısında yaptığı duygusal konuşmadan etkilenen aşiret liderlerinden biri, gözyaşlarıyla ayağa kalkarak "Bu adamı dinleyin, o bir Bağdatlı gibi konuşuyor" demiştir. İşte bu kadar kucaklayıcı bir politikanın mimarı olan bu adama başka ne denebilirdi ki? Elbette ki tehlikeli adam. Tehlikeli adam artık daha da tehlikelidir. İsrail ordusu uluslararası sularda Türkiye'nin insani yardım gemisinde dokuz Türk vatandaşını şehit etmiştir. Çevresindekiler o anları şöyle anlatmışlardır. Onu hiç bu kadar sinirli görmedik. Davutoğlu Kıbrıs'ı da, Afrika'yı da, Balkanları da yurduymuşçasına sahiplenip, ilgili meselelerde Türkiye'nin mutlak surette müdahil olması gerektiğini savunur. Onun bu hassasiyeti şu sözlerinde tezahür eder. Mekanlar açıklanmadan siyasal düzen açıklanamaz. Mekanlar. Güneş doğarken Kudüs'ü, İstanbul'u ve Medine'yi aynı anda görmek isteyen adam. Onun için özel bir yer daha vardır. Tarihte türlü acılar yaşamış bir Osmanlı şehri. Bosna. Malezya'da işletme okuyan Bosnalı öğrencilerine, sizin ülkenizde savaş var, size işletmeci değil, uluslararası hukukçu ve diplomatlar lazım diyerek bölümlerini değiştirtmiştir. Sahip olduğu siyasi kişiliğinin yanında o, kendisine hoca diye hitap edilmesini tercih eder. Çünkü ona göre koltuk, makam, bakanlık geçici, hocalıksa bakidir.
Sayın Başbakan onlara dese ki, Ahmet Hoca, Ömer Hoca, Nabi Hoca, çok teşekkür ederim. Gayretlerinize minnet, şey, müteşekkirim ama buraya kadar e, teşekkür ederim. Siz bundan sonra e, kendi vazifenize dönün dese. Bunların üçü de oynaya oynaya üniversiteye dönerler.
Herkesin ortak bir Ahmet Davutoğlu paydası vardır.
Bildiğini iyi bilir, bilmediğini iyi öğrenir e, ve iyi öğretir.
Dışişleri Bakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu ile okuldan arkadaşlığım var. Okuldan onunla arkadaş olmaktan mutluluk duyuyorum. Ölçülü konuşan, emin adımlarla yürüyen, kararlı bir kişi olarak nitelendirebilirim.
Başarılar elde etmesi değiştirmemiştir onu. O hala sofrasında kuru etli bulamaç çorbasını isteyen, tevazu sahibi bir hocadır.
Hakaret ve küfür ona, haya ve edep bize. Yalan ve iftira ona, hakikat ve dürüstlük bize. Zalimin yanında olmak ona, mazluma gönlünü ve kapısını açmak bize. Türkiye'yi dünyaya şikayet etmek ona, nerede ve hangi şartlarda olursa olsun bu aziz milleti, bu büyük ülkeyi savunmak bize yakışır. Her yerde, her yerde bu onurlu bayrağı dalgalandırmanın gururunu taşıyan bir Dışişleri Bakanıyım.